Evet arkadaşlar, bugün Çin'den 578 liraya aldığımız plastik yapıştırma tabancasını hep beraber deneyeceğiz. Plastik kalitesi olarak gayet başarılı, kaliteli bir ürün. Çantası var. Biz 200'er adetli düz iç köşe, dış köşe uçlarını da aldık. Değişik uçlar var yapıştırma için. Şimdi burada içinden bir tane de öyle fazla iyi olmayan bir yan keski çıktı. Bir tane de maket bıçağı çıktı. 5 liralık, 10 liralık. Şimdi bizim elimizde bir adet Toyota'ya ait kırılmış, kulağı kırılmış olan bir ürün var. Far var. Bunu bu şekilde bir düz, bir tane şuradan köşeli olarak birlikte yapacağız. Nasıl oluyor? Kalitesi nasıl olacak? Sağlamlığı nasıl olacak? Kontrol edeceğiz. Sen şunu tutsan şöyle. Şöyle tut. Bunun için önce bir tane düz uç takacağız. Şunlar düz alanları yapıştırmak için birbirine kullanılıyor. Bunun için öncelikle tabancanın ucuna bu çeliği takacağız. Burada incelik incecik uçları var. Evet. Bu şekilde gitmediğinden emin oluyoruz. Daha sonra şunu ben alayım. Yapıştıracağımız ürünü bu şekilde de yapabiliriz. Şu şekilde de yapabiliriz. Böyle yapacağım ben şu anda. Böyle yaparsam, yani yatay yaparsam daha çok alanı tutacağı için yatayda kullanacağım. Bunu yapmadan önce tetiğe biraz basılı tutuyorum. Bakın duman çıktı, biraz ısıttım. Tetikten elimi çektim. Yerini sabitlemek için şöylece birazcık bastırdım. Daha sonra tetiğe bastırıp bunu içine gömülene kadar bekletiyorum. Gömülünce bırakıyorum tetiği. Soğumasını biraz bekliyoruz. Üfürebilirsiniz bu arada. Daha sonra ürünü çektim. Burada uçları kaldı. Bunları isterseniz şu şekilde yan keskiyle kesebilirsiniz. Tabii yan keskiniz iyi olması lazım. Bu biraz kalitesiz. Daha sonra burada da bir yapıştırma işlemi yapabiliriz ama ben şuradan dış köşeyi göstereceğim size. Şu alana yapıştıracağız. Bunun içinde Buradaki uçları deneyeceğiz. Bakın burada bir dış köşe ucu var. Dış köşe ucu şu şekilde köşeye girebiliyor. Başka diğer uçları da kontrol edelim. Hangi uç uyar? Bu nasılmış? Bu iç köşe ucu. Bu şekilde içten köşeye atarsak bunu kullanıyoruz. Şurayı da gösterebilirsin. Düz uç, dış köşe, iç köşe. Bir tane daha uç çeşidimiz vardı. Şu galiba, evet. Bu da daha düz alanlarda kullanabileceğimiz bir uç. Şimdi burada bu ucu şu yan tarafa kullanabiliriz. Şuraya. Bunu buraya atacağım. Bu ucu düz olarak daha iyi olur. Daha güzel tutar. Şimdi deneyelim. Ucumuzu taktık. Önce biraz ısıtıyorum. Zaten ısıtınca hafiften bir rengi değişiyor. Tam yerleştireceğim yere bunu değdiriyorum. Tekrar tetiğe basılı tutuyorum ve içine birazcık gömdürüyorum ve bırakıyorum. Üfleyerek soğutabilirsiniz. Daha sonra çekiyorum.
Elle kır.
Orası yumuşak yer, elle kırma olmaz. Sert zeminlerde elle kırabilirsiniz. Gözünüze sıçramasın diye. Şimdi bu gayet sağlam oldu ama ben bir tane de içe atacağım. Şurada iç bölüm var bakın. Şurası. Bu içeriye hangi ucum güzel olur? Önce ona bakayım. Şu uç şu şekilde şuraya olur. İç köşe ucu. İç köşe ucunu taktım. Öncelikle yerine bir şekilde görünüyor mu? Tam görünmüyor ama şu içeriye yerleştireceğiz. Şu şekilde tutup buradayken basacağım. Tetiğe basıyorum ve bunu içeriye gömdürüyorum, bırakıyorum. Bakın arkadaşlar, gömüldü. Şimdi bunu 3 parça metalle birbirine kaynatmış bulunuyoruz.
Birinci, ikinci ve üçüncü uç. Daha da sağlam olsun istiyorsanız dördüncü uçta yapabilirsiniz ama şu anda gayet sağlam oldu. Hiçbir şey olmaz buna. Evet, kaynak makinesi gayet başarılı çalışıyor. 220 volt standart elektrikle çalışıyor. 70 voltluk bir ısıtma gücü var. 0.65 yok, 0 ile 65 amper arası akım çekiyormuş. Plastik Vending Gun markası. Burada da 200 tane şeyler var. Başka kutumuzun içinden bir de nasıl kullanılacağına dair örnekler var. Bakın. Düz alanlarda bunları kullanırsınız demiş. İç köşe, dış köşe ve şu bölgelerden kırın ya da kesin şeklinde bilgi verici bir kağıt çıktı içinden. Başka bir şey yok. Buralara dokunabilirsiniz. Sıcak olmuyor buralar. Soğuk kalıyor yani. Sadece bu ürünü bu şekilde taktığımızda tetiğe basmadığımız sürece ısıtmaz. Yine bu ürünü taktım. Son olarak bir de şu içeriden göstereyim. Bakın şu bölgeye yapıştıracağım. Şuraya. Görebiliyor musun? Gördü mü?
Aynen.
Tetiğe basılı tuttum. İçine gömülene kadar hafiften bastırıyorum. Karşıdan çıkmamalı. Bıraktıktan sonra bekliyoruz soğumasını. Soğumadan çekmiyoruz. Soğudu. Çektim. Bunu fazla gömdürmedim içine. Çünkü içinde zaten birkaç tane var. Fazlalıklarını bunun da tekrardan kestik. Tamam. Çelik gibi oldu.
Oradan tut havaya kaldırıyor.
Hı?
Oradan tut havaya kaldır.
Evet, kaynattığımız yerden tuttum ve oynatıyorum. Şu anda bir şey yok. Zaten buna yük binmiyor. Bu sadece farı ileri geri gitmesini engelleyen bir koldu. Gayet de güzel yapıştırdık. Bu işlemi yaptıktan sonra isterseniz bu işlemi yaptıktan sonra yüzüne İran yapıştırıcısı gibi ya da plastik yapıştırıcı gibi düz görünmesini istiyorsanız yapıştırıcı sürüp buraları düzleyebilirsiniz. Ya da zımparayla şu çıkıntıları alabilirsiniz. Evet, kaynak makinesini inceledik. Gayet başarılı bulduk. Almak isteyenler için fiyatı da uygun. Kendisi de sağlam ve kaliteli. Burada da bir ışığı yanıyor. Tavsiye ederiz. Onaylanmıştır. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.